Hadi bakalım, yazım kurallarının son kısmındayız bebişkosu. Şimdi yazım kurallarında sayılardan devam ediyoruz. Gel. Abi saat ve dakikalar. 21 h h 21 h h 21 h h. Al. Şimdi saat ve dakikaların arasına asla iki nokta gelmez. Ne gelecek? Nokta. Ayrıca 21.00 daha diye bir şey yok. Ağzına yemin ediyorum 40 numara ayakkabıyla vururum senin lan. Eğer saat küsuratsızsa gelen ek uzun okunuşuna göre gelecek. 21 D 00'da diye bir şey yok. Dalağını çırparım, dalağını. Yaz buraya, dalak çırpması yaz. Ama küsuratlıysa o zaman küsurata göre gelir. 21.15 T, 21.30 da. Ama küsuratsızsa uzun okunuşuna göre. Bu bir. İki. Tarihlerin yazımı. Bak şimdi baby so. 7, 12, hele hayal, 90. Doğru mu? Doğru. Geldim. 7, 12, hele hayal, 90. Doğru mu? Evet. Geldim. 7 Aralık 1990. Yanlış. Neden? Çünkü ay adı yazıyla yazıldıysa araya nokta gelmez. Unutma. Devam ki. Hiç doğum tarihimi bu kadar çok yazmadıydım lan. 7 12 1990. Doğru mu? Doğru. Hocam nasıl yani? Roman rakamlarıyla Latin rakamları beraber kullanılabiliyor. O yüzden bu doğru bebişko. Peki şöyle yazarsam. Hocam diye bu doğruysa diye bu da doğru. Yanlış. Hocam! What can I do? Nasıl yani? Roman rakamları sadece ayat olarak kullanılabilir. Bu şekilde kullanılamaz. O yüzden bu yanlış. Seni cahil. İçindeki ses olayım mı? Yapacağınız içinde, koyacağınız kuralında her maddesine kurban olurum ayrı ayrı. Teşekkürler. Dön. 3. Üçüncü maddemizde kardeşlerim. Burada söylemem gereken şey şu. Al beni açıyor, al beni açıyor. Üçüncü maddemiz şu. İl, İlçe, köy, kasaba, belde daima küçük yazılacak kurban oldum. Nasıl yani hocam? Bak şimdi şöyle. Mesela Samsun ili ya da Uzungöl beldesi. Hocam il, ilçe, belde daima küçük. Ama dördüncü maddeye dikkat et. Atatürk Mahallesi. Atıyorum. Atatürk Mahallesi, ne bileyim işte. Ergazi Sokak. Mahalle, cadde, sokak, bulvar adları büyük. Hey, anladım. Gel. Madde 5. D'nin yazımı. D Türkçe'de ikiye ayrılır. 1. Ya ek olan D'dir, haleki, ya da bağlaç olan D'dir. Hocam cümleden parmağını kapat, anlam bozuluyorsa öyle, bozulmuyorsa eyle falan filan, ağzını burnunu yırtarım seni. Öyle yapma. Gel. D daha şöyle ayır. Eğer cümlede yer veya zaman bildiriyorsa ektir ve birleşik yazılır. Mesela geldiğinde beni durakta bekle. Geldim dedim ki aşağıya, görüp de beni tanımadı. Ali de gelmedi. Ben dün Merve'de kaldım anne. Sabaha kadar ders çalıştık. Merve'ler hem de yanıma koy. Dur. Hocam her yerde DDA var kurban oldum. Peki buradaki DDA'lar ne olacak kurban oldum? Dinle anlatacağım. Geldiğinde beni durakta bekle. Nerede? Geldiğinde. Zaman bildirdi birleşik. Ektir. Nerede bekle? Durakta. Yer bildirdi, ektir ve birleşik yazılır. Görüp de beni tanımadı. Yer veya zaman bildirdi mi? Hayır. O zaman bağlaçtır ve bağlaç olan D da ayrı yazılır. Bu arada görüp T demezsin. Bağlaç olan D da asla TTA'ya dönüşmez. TTA'ya dönüşmesi için ses bilgisinde işlemiştik. Ek olarak gelmesi lazım ve benzeşme, sertleşme olması lazım. DDA kelimeye birleşmiyor ki bağlaç olan DDA TTA olsun. Ali de gelmedi. Şimdi burada Ali yer veya zaman bildirmiyor ki.
D da burada ayrı ama yanlış olan ne? Doğrusu şöyle olmalıydı. Ali de gelmedi. Buradaki de zaten başkaları gelmedi, Ali de gelmedi anlamı var. Ama ne diyorum sana, o topa girme. Yer veya zaman bildirmiyorsa ayrı. Mesela gel yine özel isim örnek verdim. Ben dün Merve'de kaldım. Nerede? Merve'de. Yer bildiriyor. Ektir, birleşik. Bu kadar. Yapman gereken bu. Gel sana örnek veriyorum şimdi. Şiirde kelimeler ironiktir. Nerede? Şiirde. Birleşik. Ya da artık bu kubbede hoş bir sedaydı. Nerede? Kubbede. Yer bildiriyor, birleşik. Ama şöyle dersem, şiir de insana tat vermiyor. Hani başka şeyler tat vermemiş, şiir de vermiyor anlamı var. Nasıl yazılır? Ayrı. Tiyatroda oyuncular doğaçlama oynar. Nasıl yazarsın? Birleşik. Ama tiyatroda sanatın bir koludur dersen nasıl yazarsın? Ayrı. Notunu al. D da yer veya zaman bildiriyorsa ektir, birleşik yazılır. Yer veya zaman bildirmiyorsa bağlaçtır, ayrı yazılır. Ek olan D da TTA olabilirken ayrı yazılan bağlaç olan D da TTA olmaz. Dön. Altıncı madde. Altıncı maddemizde de kurban olduğum neyimiz var? Hemen şöyle geçiyorum. Ki'miz var. Ki Türkçe'de 3 tane. Bağlaç olan ki, ek olan ki, yani sıfat yapan ki, zamir yapan ki. Ama. Bir de edat olan ki var artık 4 tane. Ben hiç öyle edat olur, bağlaç olur, sıfat olur, zamir olarak girmeyeceğim. Burada sadece ki'nin yazımını anlatacağım. Onları sıfatlarda, zarflarda anlatırım. Tamam mı? Ki'lerin görevini. Şimdi geldim dedim ki. Notumuz şu bak. Ki'den sonra ler eki getireceğiz. Gelebiliyorsa ki birleşik yazılır. Gelemiyorsa ki ayrı yazılır. Bak. Dedim ki arka sıradaki kız beni benden aldı hacı dedim. Geldim aşağıya. Oo, seninki dün yine pavyondaymış. Çıstak çıstak. Geldim dedim ki bilsem ki bir daha hiç dönmeyecek. Gel. Arka sıradakiler diyebilir miyim? Evet. Ler gelebiliyor, bitişik. Seninkiler diyebilir miyim? Evet. Ler gelebiliyor, bitişik. Bilsem kiler diyebilir miyim? Hayır. Gelemiyor, ayrı. Mesela iyi ki varsın. İyi ki varsın derken iyi kiler varsın olmaz. O yüzden ne olacak? İyi ki ayrı. DDA'nın yazımı, bak D ve K'yi söylüyorum. DDA'nın yazımı en son 2024 MSÜ'de soruldu. 2024 Nerede soruldu? KPSS ön lisansta soruldu. Tamam mı annem? Bunlara dikkat. He. Peki gelelim bitirmeden 7. madde. Şimdi 7. maddede satır sonu ayrım var. Mehmet al beni bu kameraya. Satır sonu ayrımı. Satır sonu ayrımı dediğimiz şey aynı zamanda heceleme. Bak şimdi. Geldim. Pıtı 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 pıtı. Eskiden ilkokul diyorduk ki artık şöyle bak. İl, ko, kul. Ya da baş öğretmen değil, ba, şöğretmen. Ya da kel oğlan değil, ke, lo, lan. Ya da eskiden araba diye araba diyorduk değil mi? Artık ara, ba. Bak şimdi. Hecelemelerde ya da diğer bir deyişle satır sonu ayrımlarında artık alt satıra geçerken hiçbir hece ünlüyle başlayamaz ve hiçbir ünlü tek başına hece oluşturamaz. Dikkat et. He, o zaman hanım e li değil. Ha, n, m, li. Karamanoğlu. K, R, Ma, Noğlu. N, O yumuşak yani. Noğlu. Anlaştık. Yani hep böyle olacak. Ne zamandan beri? 2013 yılında 4+4 eğitim sistemine geçtiğimizden beri. Ve gelelim 8. Şimdi anlam karışıklığı olan bazı kelimeler var. Mesela sorunun, tavanın, kovanın, elması. Cümle içinde böyle kelimelerden birini görürseniz lütfen bunları doğru kabul edin. Hocam nasıl yani? Bunlar küçük harf. Kesme işareti ne alaka? Anlam karışıklığını önlemek için ÖSYM küçük harfle yazımları ve kesme işaretinin kullanımı doğru kabul ediyor. Nasıl? Bak. Soru mu? Sorun mu? Tava mı? Tavan mı? Kova mı? Kovan mı? Elma mı? Elmas mı? Anlam karışıklığını önlemek için ÖSYM bunların böyle yazımını doğru kabul ediyor. Unutma. He, biraz değişik oldu ama aslında doğru. Geldik 9. Şapkanın kullanımı ki bu da 2020 yılında ön lisans sorusuydu. Şimdi A şıkkında Tali yollar yazıyordu. B seçeneğinde tarihi yerler diyordu. Şimdi herkes şunu atladı. Şapkanın kullanımı sorulurken. Şapka hiçbir zaman da kaldırılmadı bu arada. Tali yollar. Hocam A'da şapka olacak. Hayır abiciğim. Şimdi notumuz şu. Bak nota dikkat et. Tali. Ticari. Düzgün yazayım şunu. Ticari. Siyasi. Yani bu üç sözcükte asla şapka kullanılmaz. O yüzden cevap A değildi. Ama bu üç kelimeyi sana biri söylediyse cevap Bursa'ydı. Tarihi yerler derken şapka olacak. Mesela ilmi konular derken şapka olacak. Fizik ilmi derken yok. Mesela dini konular konuşuyoruz. Şapka var ama İslam dini hoş görülür dersen yok. Ama şunu bil. Tali, ticari, siyasi. Bu üç kelimede asla şapka olmayacak ki bu soruda üçü de vardı. Şimdi gelin hep yaptığımız gibi Mehmet al beni geniş açıya. Hep yaptığımız gibi sizlerle beraber tahtanın notunu düşürüyoruz ve tabloyu, yazım kurallarını bitiriyoruz. Gel. Saat ve dakikalar araya nokta konulur. Asla iki nokta gelmez. Saat küsuratsızsa uzun okunuşuna göre gelir. Küsuratlıysa ne olacak? Eke göre gelir. Küsurat değil bu arada. Küsurat. Unutma. Devam. Tarihlerin yazımında ÖSYM şunu kabul eder. Roman ve Latin rakamları birlikte kabul edilir. Ama sadece ay adı olabilir. Başka bir şey olamaz. Eğer ay adı yazıyla yazıldıysa araya nokta konulmaz. İl, ilçe, köy, kasaba daima küçük. Ama mahalle, sokak, cadde büyük. D'da cümlede yer veya zaman bildiriyorsa birleşik yazılır. Özel ad olduğu için kesmeyle ayrıldı. Buradaysa yer veya zaman bildirmediği için ayrı. Ve bağlaç olan D'da ek gibi TTA olmaz çünkü cümleye birleşmiyor. Ve burada ne yanlış? Bağlaç olduğu için arada kesme olmadan yazılması lazım. Çünkü ek olsaydı kesme olurdu. Geldik ki. Ki'den sonra ler gelebiliyorsa bitişik, gelemiyorsa ayrı. Satır sonu ayrımları. Hiçbir, bak birleşik sözcüklerde alt satırdaki hiçbir hece ünlüyle başlayamaz. Ve hiçbir ünlü de tek başına yukarıda hece oluşturamaz.
Cümlede bu kelimelerden birini görürseniz doğru kabul edin. Çünkü anlam karışıklığı olan kelimelerin küçük harfle yazılması ve kesmeyle ayrılmasını ÖSYM doğru kabul eder. Şapkanın yazımını okurken rahatlıkla çıkarırsınız. Fizik ilmi, şapka yok. İlmi konular var. Okurken uzuyor. Ama tali, ticari, siyasi kelimelerine dikkat. Bunlarda asla şapka yok. Şimdi kardeşler, akıllı ekrana geçeceğiz. Akıllı tahtamızda 1. Size bazı kelimelerin yazımını göstereceğim. Soru bankalarında gelir diye. İşte boy poz, ünvan, restoran, doküman gibi birkaç kelime. O da soru bankalarında veya denemelerde gelir diye. Yoksa zaten konu anlatırken ben soruların nereden çıktığını tek tek not ettim size. Şekil A'da olduğu gibi. Sonra 2020'den itibaren MSÜ, kpss, TYT'de ÖSYM hangi kelimeleri sordu? Hangi yıl nelerden soru çıktı? Yine ses bilgisinde olduğu gibi analizimizi yapacağız. Ve size çok şaşıracağınız bir şey göstereceğim. Bakalım ÖSYM yazım kurallarından sorularını nereden soruyormuş? Tahminde bulunacağız. Sonra tablet çekimine geçeceğiz. 8 soru çözeceğiz. Biliyorsunuz ders notunda da var. Her ünitenin peşine ÖSYM analizi, soru çözümü. Sonra da akıllı koltuğuma oturuyorum. Sizlerle kahvemi alıp sohbet edip bu üniteyi nasıl çalışabiliriz diyorum. Seviyorum sizi. Sürçülisan ettiysek affola. Sizi seviyor noktalamada pardon. Akıllı ekranda görüşürüz. Sonra noktalamaya geleceğiz.